Arkadaşlar, dün size dediğim gibi bugün Brawl Stars videosu var. <clears throat> Ve şu an Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ben M C ben M C siz yokken bin kupa yapacaktım ama yapamadım. Ama ünvanını aldım. Surge'un zaten ünvanını almıştım biliyorsunuz. Şimdi de ne yapacağız? Koltuk asacağız. Koltuğu bin kupa yapmaya çalışacağız. <clears throat> Hadi bakalım başlayalım. Bu değildi. Hadi arkadaşlar o zaman başlayalım pek de. Hadi başlayalım. İnşallah e, şey gelmiyordur böyle. Sesimden fazla şey oyun sesi gelmiyordur. Kötü olur yoksa video. İlk attığım video zaten öyleydi. Konuşmalı ilk attığım video. Sesim çok gelsin diye şu an şey kullanıyorum. Hmm, neydi onun ismi? Kulaklık. Oyun sesini birazcık kısayım. Hadi bakalım. <clears throat> Arkadaş, <clears throat> arkadaşlar neden ben her zaman on beş dakikalık videolar çekiyorum? Onun sebebini söyleyeyim. on beş dakikayı geçtiğinde şey istiyor, numara istiyor. Ondan dolayı. Tam böyle videolarım izlenmiyor. Ondan dolayı çekmedim P U B G. Ya benim şeyde olmam lazım, kalkanda. Bak bu nasıl kalkanda? Benim de öyle kalkanda olmam lazım.